Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Vay Bebek. Dörtler bugün sizlerle birlikte manyak koku gerizekalıcı salçılık oynayacağız. <laughs> Arkadaşlar ben olmasam hangi YouTuber'a güleceğinizi acaba çok merak ediyorum. Neyse arkadaşlar.
Ben olmasam hangi videoyu izleyeceğim?
Ay, arkadaşlar bakın bu da bir yengeç. Geçen yıl gibi balon çekirdeği gibi bir yengeç. Ama bu oyuncak değil. Bu da bir balon, bakın şimdi. Oyuncak derseniz yanılırsınız.
Şişmiyor lan. Aa, şişti.
<laughs> Evet arkadaşlar, evet ben size bir mesaj vereceğim. Yanlışlıkla bu videomuz birazcık kısa olacak. Kusura bakmayın.
Evet, size hüzünlü ve üzgün bir haberimiz var.
Aynen.
Bu video artı 18'dir.
Aynen. Bakın arkadaşlar, bu video kesinlikle argo kelime, küfür ve kesinlikle şiddet ve korku içeriyor. Lütfen 12 yaşından küçük zeytinler izlemesin. 12 yaşından <laughs> video.
Zeytin.
İşte evet, şimdi o koşmaya başlayacak. Ben bir şey bakmayayım.
Fakat arkadaşlar bugünkü video konumuz kedicilik.
Ben bir şey bak.
Evet, kedi olacağız.
Evet, kedi yok diyorsanız bir şey diyeceksin şimdi. Aman ne saçma, kendime yok diyeceksin ama bakın öyle değil. Animasyonlar daha saçma. Vallahi.
Şimdi benim evdeki kedim var ama maalesef ki buraya getiremiyorum.
Aynen, çünkü eğlence katili büyükler yüzünden bilir. Bu, eğer izleyen çocuksa, bir de bizim gibi bir çocuksa bu duyguyu çok iyi bilir. Ama bizim gibi bir çocuksa.
Ama arkadaşlar bu videomuz 1 ya da 2 dakika sürecek çünkü şarjımız kaç?
Hı.
Bakayım. 7.
7 neyse 7 diyelim. Şimdi bakarsak videonun işte kapan her şeyin içine tutulur. Yani sıçılır. Neyse arkadaşlar. Evet, özellikle o kar takımı. Kar takımı seviyorum, kar takımı. Ben de kare takımının şapına şap avradını sikim.
Şişirsene şunu. Şunu şişirsene.
Ben de orospu çocuk okul.
Şişir lan şunu.
Ay bak. Aynen. Endada bir piç. <laughs> Uce. Bakın arkadaşlar. Ay guys.
Arkadaşlar 10 saniye içinde kedicilik videomuza başlayacağız.
Allah uçuyor. Bay peynir uçuyor. <laughs>
<laughs> Uçtu. Tam kediciliğimize başladık. Bundan sonra 4 ayak üstünde yürüyeceksin. Ve şu an benim gözümden görüyorsunuz. Evet, şu an benim gözümden görüyorsunuz. Benim çişim geldi. Ben kedi kumuna çişimi yapacağım.
Ben de sıçıyorum.
Burası kedi kumu.
Bakın arkadaşlar sıçıyorum.
Tamam, hemen geri örteyim. Tamam.
Şimdi ben de geliyorum.
Şöyle düzleyeyim. Tamam, hemen geri gitmeliyim. Ahmet Ege yabancı bir kedi olduğu için onunla alışma sürecindeyiz.
Meow.
Arkadaşlar bu videoda çok bağırabiliriz. <laughs> Ya he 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 he. Ondan sonra Ahmet Ege ile arkadaş olmuşuz kedi olarak.
Miyav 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 miyav. Aa, miyav kedi dili miyav miyav. Kedi dilinde arkadaşlar bu da kedi dilinde.
Miu. Ahmet Ege şöyle şöyle çek ama. Şöyle. Sanki gözünden görüyor gibi görsünler.
Ama
Biz kedi olduğumuz için yengeç yeriz.
dur kumatik yapacağım bir bana ver. Arkadaşlar bak.
Kedi kulumatiği.
Arkadaşlar çok lezzetliydi bu arada.
Kedi olduğumuz için tabii ki de.
<laughs> Aa, çok lezzetli bakın.
Ayakta duramazsın Ahmet Ege, kediyiz.
Ha doğru bakın arkadaşlar.
Evet şu an yine benim gözümden görüyorsun. Abo gözüm.
Oo gözüküyorum.
Abo. Woo! Benim uykum geldi, ben yatacağım. 2 saat sonra.
Dur bir bana ver şimdi ben komik bir şey yapacağım.
Aa, 2 saattir uyuyoruz ya. Of.
Aynen abi bana versene daha komik bir şey yapacağım kedi dilinde. Miyav. Zaten.
Niye?
Nices.
Niye?
Nices.
<laughs> Evet, kediler Nitiyez diyebilir.
Nices. Nices. Hi guys.
Şu an yine benim gözümden anam. Şu an yine benim gözümden görüyorsunuz. Yeah. Aa, video 2 dakika sürer dedik, 5 dakika olmuş la.
Neyse dur şunu da çek. Boş ver şimdi.
Neyse daha iyi zaten. Miu. Miu. Ya benim gene uykum geldi. Ben gene uyuyorum. 2 saat sonra. Lan niye uyandırdın? Oh. Ay neyse uyanayım bari.
<laughs> Ahmet Ege olan bir kedi var. Çok kuduruyor. O bir şey değil mi? Şarj biterse tüm video çöp ha.
O zaman bir an videoyu kapatalım.
Benim çişim geldi. Kedi kumunu da başka bir yere taşıdılar. O yüzden yeni kedi kumu yerine gidiyorum.
Sen oraya yap, ben de dünyanın dengesini getirip geliyorum.
Miau. Miau. Şu an benim gözümden görüyorsunuz. Ya, hadi gidelim. Kedi işime yerimi.
Gel sen buraya. Akın sakın burayı göster.
Benim kedi işime yerim burası.
Akın sakın burayı gösterme vallahi küserim.
Manzara izleyerek çiş yapıyorum.
Ay. Tamam artık gidebilirsin. Tamam Akın hadi gel artık.
Ya ama çok fazla çişim geldi. Oh, amma da işedim ha. Ay, burayı geri örtelim. Tamam. Gidebiliriz. Miau.
Miyav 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 miyav. Miyav miyav miyav.
Miau. Kediler hızlı koşar. Bu yüzden şimdi çok hızlı koşacağım. Gördünüz mü? Çok hızlı koştum.
Evet arkadaşlar bir dakika ben size bir şey göstereceğim beraber. Evet arkadaşlar işte burası da güzel bir yer. Arılar bal yapıyor işte. Zaten doğanın dengesi bu.
<laughs> Her videoda onu niye gösteriyorum?
Her videoda değil ki bir sürü değişik değişik arılar ama arkadaşlar bunlar gerçek bakın. Ah! Ananı sikeyim şuramız oldu bakın. Oo bana bak dur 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 beni göster. Onu sikeyim onu sikeyim onu.
Biz kediler çok yükseğe zıplayabiliriz. Şimdi size bunu göstereceğim. 1, 2, 3. Wow! Oh!
Bir bana ver. Allah!
Oh!
Kafama çarptı vallahi.
Yere düştüm.
Yemin et. Yemin Allah. Oh, hey!
Aa, araba çarptı.
<laughs> Kar takımını hiç sevmiyoruz. Kar takımın. Allah! Allah gökten bay peynir düştü. Allah! Bir oğlum may patron benim canavarıma. Ama biz senin o kadar önemli değil. Ne demek? Allah! Allah!
Beni araba ezdi.
Allah!
Kedi olarak tabii ki de araba ezer.
Allah! Oh be! Bitmiş.
Lan insan arkadaşına yardım eder.
<laughs> Oh be!
Bir kedi arabayı.
Hele şükür. Hele şükür, hele şükür. Merhaba, bakın ben burada. Sağda sağlam olacağım. <laughs> Sır.
Araba ezdi beni.
Merhaba. Bakın ben buradayım. Adım Mehmet Sağda sağlam olacaktır.
Araba ezdi.
Kalk kalk. Arabalar mahallenin adamlarından daha güçlü.
Bir saat sonra.
Allah!
Aa, doktor beni iyileştirdi. Doktor dediğimiz kişi de veteriner. Aa, ara. Tuttum, tuttum.
Dur bir de ben yiyeyim. Allah, bir tane daha var. Onu da ben tuttum. <laughs> Bakın arkadaşlar, yiyeceğim. Biz arıyı çok severiz çünkü biz bir kediyiz.
Evet. Video 12. dakikaya gelince video bitecek.
Kaç dakikada?
Şu an 10. 2 dakikamız var.
Ay kaç
Hi guys. Yeah. Şu an benim gözümden görüyorsunuz.
Arkadaşlar galiba bu yengeç çok tehlikeli, baksanıza. Aa, bir tane daha var, ver onu da ben yiyeyim, ver. Ver.
Vallahi ben yedim, tadı çok güzel.
Ben de. Ben de.